Merhaba arkadaşlar. Bugün biz biber toplamaya gideceğiz.
Hadi bakalım. Hadi hadi. O zaman hızlıca gidelim. Koş. Dikkat et. Evet. Feridun'la beraber evimizin arkasına küçük bir bahçe yapmıştık. Biber, salatalık, patlıcan, kabak, nane, maydanoz ekmiştik.
Arkadaşlar gelin. Güzel bir haberim var.
Evet. Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir şey gördüm bak.
Hani? Bakabilir miyim mi?
Nerede o? Bakın.
Evet. Ama önce şu olmuş olanlardan şimdi kahvaltı için toplayalım mı?
Ah, bir tane buldum.
Buldun mu?
Bak.
Yardım edeyim mi koparmana?
Toparım yani.
Tamam. Evet. Tut bakalım. Evet, bu birinci salatalığımız. Arkamdan gel. Evet. Dur. Şuradan bir tane daha koparalım. Evet. Aa, evet, burada var. Evet. Güzel. Şunu da aldın. Evet, bir tane de burada var. Feridun bak, arkada bir tane daha var, gördün mü? Arada.
Görüyorum.
Ha?
Gördüm.
Al bakalım bunu da. Evet. Bu kadar yeter değil mi bugünlük?
Bugün daha çok, daha çok şey.
Evet, önüne bak. Dikkat et, basma, maydanozlara basma. Heh. Evet, şimdi. Aa, biber toplayacaktık değil mi?
Unuttum. Biber şu sarılarını hep topluyorum.
Yeşil çimin üstüne koyabilirsin. Tamam. Evet.
Ben de toplayacağım.
Evet, geç karşıma.
Baba, çok güzel bir şeyim var.
Efendim oğlum. Neyin var?
Burada ne dedi?
Evet. Burada bizim biberlerimiz olmuş.
Baksana.
Evet, şimdi yiyecek kadar.
Baba baksana.
Bakayım oğlum. Aa, küçücük. Evet, iki tane bunu alalım. Dur, onlar daha büyüsün biraz daha. Sen tut şunu.
Bu çok dolu.
Evet, şu biberi de kopar. Şu büyük olanı.
Hı.
Hayır hayır, bak şu elimin ucunda gösterdiğim. Şu babacığım, şu.
Hı.
Şu bak babacığım, elime bakar mısın?
Hı.
Elime bak.
Şu mu?
Ha, onu kopar. Yavaş.
Şunu tutar mısın?
Tabii tutarım. Tamam, ver. Bak ben sana bunu koparmanın kolay yolunu göstereyim mi?
Göster.
Gel bak, şurada var. Şunu da kopar. Bak şu tuttuğum, bak tuttuğun gibi yukarıya tersine kaldırıver. O değil, altındaki büyüğü. Tamam, bak gördün mü nasıl kolay oldu. Evet. Başka.
Şimdi
Aa Feridun, şu da olmuş, çok güzel olmuş. Şunu da koparıyorum ben. Al tut bakalım bunları.
çimene koyabiliriz istersen.
Yok, şunları da alalım, yeter zaten. Yetmez mi sence?
Baltabat nerede?
Ne?
Baltabat.
Balkabağı ekmedik bu sene. Geçen sene balkabağımız vardı değil mi kocaman? <laughs>
Hı? Şurada baltabatlar büyüyor.
Evet. O zaman ben şuradan bir tane daha koparayım. Olur mu?
Baba.
Tamam, bakalım bir.
Evet, bir.
Baba, neden iki tane biber var?
Efendim oğlum.
Ya da üç tane biber var.
Nasıl iki tane? Onu daha çok tüketiyoruz. Onu daha çok yiyoruz. Al bakalım.
Çünkü biberleri seviyoruz biz, değil mi?
Evet. Sen seviyor musun?
Sevmiyorum asıl ama böyle biberleri seviyorum.
Tamam. Şimdi başka bir şey koparalım mı?
Toplayalım.
Feridun, acı biber koparalım mı?
Toplayalım.
Sen yiyebilecek misin?
Yemem.
Tamam, ben yiyeyim o zaman. Ben kendime bir acı biber koparayım.
Ben sana toplayayım.
Ama dur. Sen koparabilecek misin?
Toplayacağım.
Acı biber. Evet, burada. Ama tutar mısın, ben bir koparayım onları. Şimdi şu tarafa geçmem gerekecek. Heh. Evet. Feridun. Sanki çok acı gibi duruyor.
O değildi.
Evet, iki tane acı biber kopardım.
Elim yandı, elim.
<laughs> Elini yakmaz bu. Yediğin zaman ağzını yakar. Evet, iki tane de annenin yiyebileceği şu küçüklerden koparalım. Gel. Evet.
Baba bir tane toplamıştım.
İki farklı süs biberi ektik. Al bakalım.
Çok tatlı.
Küçücük. Bir daha söyle abi.
Çok tatlı.
Ama o kendisi çok acı.
Evet, diğer çok acı.
Sence yeter. Aa, al onu al.
Ah.
Evet, iki tane de burada var Feridun. Bir. İki. Al bakalım. Al sana çok tatlı biber. <laughs>
Aha, bu.
Feridun, bu çok tatlıysa yemek ister misin?
Çok tatlı. Annemle böyle.